Arkadaşlar öncelikle herkese hayırlı akşamlar. Gecenin bu saatinde Aliağa'mızı temizlemek için buradayız. Biz temizlik işleriyiz arkadaşlar. Zor bir görev yapıyoruz. Biz Aliağa'yı temizliyoruz. Aliağa'yı güzelleştiriyoruz. Yaşadığımız yeri güzelleştiriyoruz arkadaşlar. Ve bunu sizler yapıyorsunuz. Bugün Aliağa temizse sizlerin sayesinde temiz. Çiçek gibi bir Aliağa'ya, tertemiz bir Aliağa'ya bayrama girmek istiyoruz. Bunu da hep birlikte başaracağız arkadaşlar. Meydanımızdan başlamak üzere Aliağa'nın tüm caddelerini, sokaklarını önce araçlarımızla yıkayacağız, sonra temizleyeceğiz. Şimdiden hepinizin emeklerine sağlık. Allah kolaylık versin arkadaşlar. Kolay gelsin. Sağ olun.